Musallatı bak mesela. Bugün bir danışan geldi. Bir sürü hoca gezdim. Bir türlü musallatımı çözemedi. on gün iyiyim. Yine on gün sonra kötüyüm. Bu ne biliyor musun? Bu musallatlı olayı değil. İlk başta yaşadığım musallatlı vaka ona psikolojik olarak travma kalmış. Hı hı. Aslında musallatı çözülmüş. Travma çözülmediği için sürekli musallatı gitmiyor zannediyor. Bak ilk başta metafiziksel bir olay var.
Hı hı, hı hı.
Musallat. Buna temizleniyor. on gün iyi. on gün sonra kötü olması sebebi musallat bir daha geldiğinden dolayı değil. Aynı zamanda psikolojik olarak yenilgiye düştüğü için parapsikolojide olmayan bir şey var gibi yaşamak ve olayı olmuş gibi zannetmek, bu musallat olayı dini hezeyan olarak geçer psikiyatrda. O yaşadığın olayların travması var ya, bilinç altında bu kayıtlı olduğu için sen gitmediğini zannediyorsun ama hayır, beyin sana oyun kurmaya devam ediyor. Yani senin karinin, yani vesveseni veren cinnin olmayan bir şey. Bak şimdi kadın geliyor, bugün bir hanımefendi geldi bana. Hocam dedi, ben de bak abartmıyorum sana. Beş tane cinni var. Kalk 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 dedim. Kalk.
Ah, olamaz da öyle bir şey.
Senin dedim, senin dedim dedi Hazreti Süleyman mı?
<laughs>
Ne alaka hocam dedi. Ya bir insanda beş tane cinni olacak, sen ayakta duracaksın ha.
Olamaz. Yani.
Kalk dedim, ben, ben sana itaat ederim. <laughs> Hazreti Süleyman torunu gelmiş, haberimiz yok. Hocam bir de olur mu? Üç tane de büyü var. Bak yemiyorum sana, insanlık bu durumda.
Nasıl kandırmışlar kadını?
Üç tane büyü var, beş tane cinni var bende. Ya olamaz kardeşim, sen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e daha imanlı değilsin. Aleyhisselam'ın bir tane yapılmak istendi. Kalem suresi ne diyor? Onlar sana büyü yapmadı ama az kalsın gözleriyle devireceklerdi. Şimdi insanlar şunu zannediyor. Üç tane büyü bana yapılabilir. Üç tane büyü yapılabilir. Sana hangisi tutacağı önemli. Bana diyor ölüm büyüsü yapılmış ama ayakta kadın.
Tutmaya da biliyor yani o zaman o büyüler.
Ya bak şimdi.
İlla tutacak diye bir şey yok.
Adam evinde kilit bulmuş. Şey duvarı kaz kırıyorlar. Tamam mı? Bak o başımıza gelen olayı anlatıyorum.
Hı.
Ofise gelenleri. Duvarı kazıyorlar ya da işte bir tadilat yapılıyor. Yumurta çıkıyor.
Yumurta.
Kilit çıkıyor.
Aa,
Hoca hoca gezdik diyor, büyü bulduk. Bir materyali bulduğunda o büyü etkisizdir.
bitiyor. Evet.
Hemen hocaya gitme. Bulduysan bu iş geçmiş olsun. Kurtuldun demektir. Şükretme. Hemen şükür namazı kılacaksın.